Allah ne oldu? He arkadaşlar, siz miydiniz? Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve önce bir yatalım. Bir meşale alacağım da arkadaşlar. Başka bir yere gidiyorum. Sonra birisi yanıma gelir. Gider o yerden eşyalarımı falan çalar. Eşyalarımı oraya koyacağım. Yani sizden gizli arkadaşlar. Gizli bir yerim var. Ona kimseye söylemeyeceğim. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Bir sonunda yapalım. Arkadaşlar siz görmek ister misiniz? İçine giriyoruz. Aaaa! Fare girdi. Üstüne burada tahta öldürdük işte. Biraz gizli bir yerdeydi. Oraya fare sıkıştırayım da. Gözler rahatsız edecek. Bu ne lan böyle? Lan bu ne oğlum böyle? Lanetlendik mi lan? Hemen bir dışarı çıkıp bakalım. Küçük yemek yok. Şey orası geliyor. Tarihçi. Evet sen mi bu? Bizi çok umurumuzdaydı ya. Arkadaşlar neyse, burada videoyu bir dondurayım da gizli yerime gideceğim arkadaşlar. Size göstermeyeceğim, bir sizden girer oradan eşyalarımı çalar. Lan kapa. Geldim arkadaşlar, şimdi köylüye gidiyorum da. Atım gelmiş. Hoş geldin atım. Ahmet abinin Kamil abi evini yıktık arkadaşlar. Ahmet abi evini bu duvar nasıl yapıyoruz burada? <laughs> Burası budur, bu budur, bu çok güzel. Biraz meşale alacağım. Hemen kütüphanede çok fazla olur. Yok, kütüphanede bir taneymiş. Benim evden aldık o zaman. Gidelim arkadaşlar. Aa, buranı şu, tamam, buranın şeyi şurada fazladan var mı? Hatta buraya hiç koymayaksın abi.
Köyler karanlık dursa bir şey olmaz değil mi? Yok ya, olmaz olmaz. Olur. Bir şey olmaz ya. Alasınlar köylüler meşalesini. Sonuçta onların evini biz yaptık, o kadar emek veriyor. Oğlum çık lan. Ben belediye başkanınızım ha. Bildiğim kişi benim. Karanlık dokuzsuz bir şey olmaz. Sabahlar her akşamlar. <coughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Ya bak Ahmet abi var ya, Ahmet abi en çok sevdiğim kişi. Uygulamasını o yüzden almayacağım. Alayım al ya Resul, bir şey olmaz. Ahmet abi al. Ama şurasına koyalım. Bodrumundan da bak, ben Bodrum'undan da alacağım. Zaten Bodrum'a çok ışık gerekli yok. Gerekmiyor arkadaşlar, o yüzden hemen gidelim. Sesim niye böyleyse niye böyle demeyin. Çünkü hastayım. Gittikçe daha çok kötüleşiyorum arkadaşlar. Çok pis. Bununla ikide bir akıyor. Ben Bodrum'u da Allah hele şunu. O kaslar dursun kas. Bir tane zırhlı taşıyacağım başka yere. Gizli yer be. Arkadaşlar ilk bölümde size gizli yerimi göstereceğim. Hemen gösterelim gidip de. Şurada 5 almışmıyoruz. Evet, sudan şunları alalım ve şunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidebiliriz. Hemen girelim. Şuralarda kapatalım. Hadi yaparız. Şurada çık hemen. Koş turla turla. Hadi bakayım. Bu depenin yanına niye geldiniz dersen burada. Nasıl dersen yani arkadaşlar. Gizli yerimiz gelmeyin, yer altında çünkü. Geldik. Burası işte. Buraya biraz ışık koyacağız da. Ama buraya şöyle bir biraz da ışık koyalım. Aynen, yoksa uyuyamayız bak ha, uyuduğumuzdan da sıkışırız. Tamam ama burada bir şeyleri Mahmut abi söyleme. Mahmut abi gıcık kapıyorum bundan.
İnşallah videomu izlemiyordur Mahmut abi. Mahmut abi sevmiyor. Arkadaşlar siz Mahmut abi seviyorsunuz mu sevmiyorsunuz mu? Yoruma yazın arkadaşlar. Ben sevmiyorum. O benim kızıma giden köylü. Burada. Şimdi şuraya koyak, bunu buraya yerleştirerek. Oh. Artık sizde sırrımı saklamaya gerek yok. Bunları hemen yerleştirelim. Şuradan kılıcımızı alalım. Adam eline mi versek? Adam eline tahta kılıç vermek yok ya. Şu kılıcı vererek gitsin, taş kılıç yaparız. Neydi? Ne yapacaktım ben? Sen şuraya iki yan kıralım. Kazmamızı şeyde unutuyoruz. Sonra şeyden yaparız, şuradan yaparız, bundan yaparız diyoruz. Arkadaşlar bir maden ineceğiz arkadaşlar. Ama hangi gün? O günün gelmesini bekliyoruz. O böyle dursun da eline şeyler biraz cezalar. Allah şu anda. Altına da verek donun da gözüksün. Götün kan gözüksün. Öyle diyelim arkadaşlar, götü gözüktü. Ay arkadaşlar çok yoruldum ya. Valla deneresim var ha. Şuraya bir ışık koyak da bir de girişin olduğu yere koyak. Ana gece oluyormuş. En iyisi biz burayı bir kapatalım da şurada topraklarımızı alalım. Arkadaşlar bu gece gecemiz burada geçecek. Sesleri. Şöyle şöyle kapatak da kimse görmesin. Bir daha vurmayın. Arkadaşlar diye sesler çıkıyor, bize gittiler. Şimdi ben çıksam dışarı beni yerler hamam ederler bu vallahi ısırırız arkadaşlar. Şundan çıkmayacağım. Şurada bir şey yok abi. Ya sus lan oğlum, seni döveceğim bak ha, sinirime gitti arkadaşlar. Bir taş kılıç yapak daha iyi ya. Ya taş kılıç çok seviyorum. Al şunu elime. Arkadaşlar bundan sonra Brawl Stars videosunu atacağım. Bundan sonra ama her gün 3 video.
3 gün video olmayacağı için. Hasta arkadaşlar, hasta bile sizi düşünerek size video atıyorum canınız sıkılmasın diye. Bak bilerek de yapmıyorum, yemin ediyorum hastayım bak, yemin ediyorum, yemin yemin. Bak gerçekten uykum geldi ama neyse şu videoyu şimdi uyuyoruz. Sonra. Harbiden arkadaşlar çok yoruluyorum ya. Bakın. Şimdi giderim. Mahmut abi veya Ahmet abi der ki veya kütüphaneci. Oğlum sen neredeydin lan, gelmedin bir gündür yoksun derler. Öyle akrabaya gittim derim, yalancıktan şaka yalan atarız. Arkadaşlar iyi izleyin, bak şimdi gidelim de. Lan neredeydin lan siz? Sen? Abi ben geçeyim şuradan. Abi ben şuna geçeyim. Ya abi gittim şeye gittim ya. Akrabalar yakındaymış da şurada. Şey, onların yanına gittim. Ha tamam lan, hadi bay bay. Barış surat. Her şey diyorlar bana ya. Nereye gidiyor ya? Yok balık surat, yok pego. Bak balık gibi suratım var. Bunun adı balık suratı. Aslında balık surat diye bir tane YouTube kanalı almazsam arkadaşlar. Yok ya, bir tanesi bana yeter ancak, yetiyor zaten. Ya var ya, bana ip verin, size kurbanlık getireyim abi. Getirmeyin. Hatta şimdi getireceğim. Evet arkadaşlar, kurbanlık tavuk, inek falan getirip şuraya. Benim şuraları bir alacak da. Yine koyunu kadar ya. Bak sakınlıkla çıkmayın. Siz biliyorsunuz abi. M M M M M M M M M gel lan buraya. Aha iki tane inek getir.
Gelme öyle. Birazcık daha işte toplayak da. Oğlum iyi ki şey bulmuştuk la, yoksa bizi götürürler. Hemen oraya da koyayım kötü. Evet. Me. Mö me. Gel siz de buraya, bize bakalım. Arkadaşların yanına gelin. Size daha çok büyük şekilde köyümde sizi besleyeceğim artık. Önce inekleri yavrusu olsun. Sonra koyunlarla olsun. Sonra hepsi kendi olsun. Hangi gerizekalı suya düştü? Arkadaşım. Oğlum bir yerde çıkmayı bilmiyor mu ya? Arkadaşlar evet, şurada biraz sıcak kıracağım. O suyun yerine kapatacağız ha. Şuna bak. Ame, meme. Gelin. Köye gidiyor. Hepiniz iyi mi? Tamam. İyi. Yolcular gelin gidiyor. Suya düşen ağzını ağız keserim ha. Ben şurada su var. Dikkatli dikkatli gelin. Efendi efendi gelin. Delik var. İki kişilik değil, tek kişilik. Gelin içeri. Gelin. Gelin yanıma gelin. Teker teker girin. Gel sen. Sen ilk başta gel bakayım oğlum. Oğlum sen gel. Sen gel. Arkanda arkadaşlar geliyor mu? Kavga mı ediyorsunuz? Gel abi. Gel lan. He, hele şükür geliyor. Hele şükür. Öbür arkadaşınız geldi mi? Tamam. Siz burada girin. Aha, hapis ettik sizi artık buraya. Artık o zaman buraya çıkıyorsunuz. Arkadaşlar onlar buradan çıkamazlar. Ne güzel oldu işte. Artık kurbanlar kalmadı. İlk bir şey bekler sevgili dostlar. Sen öyle inek yapıyorsun. Öyle atlar. Hadi yavru yapın yavru. Aa yavru yapın. Onu da merak ediyorum. Size yapın. Yavru bu tamam. Geleceğiz yani böyle.
Hadi bay bay. Hemen ya baba ya. Bir de şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar, burada videoyu bitireceğim. Çünkü hasta olduğum için her videom 15 dakikalık olacak. Brawl Stars videosunda sonra arkadaşlar gideceğiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Mutlaka görüşmek üzere ve bay.